Yasin ha? Demek ispiyoncu Yasin'miş. Biliyor musun Adil? Bizim dükkana geldiğinde daha çocuktu. Babam onu aldı, korudu, kolladı, askere gönderdi. Bana bunu nasıl yapar lan?
Belki o yapmamıştır.
Ne demek şimdi bu? Sen demedin mi oğlum kuşlar ötmüş diye?
Orası öyle de belki ona da başkası yaptırmıştır. Sen demiyor musun bu işlerde büyük paralar dönüyor diye?
Bak bu doğru işte. Bunu öğrenmenin tek yolu var. Yasin'i buraya getir.
Oldu. Oğlum tırsmaz mı adam? Nasıl getireyim?
Oğlum, onlar bizi biliyorlarsa biz de onların ta ciğerinin içini biliyoruz. Tamam mı? Elbette tıpış tıpış getirmesini bilirim.
Ne haber hacı?
Ne olsun be kardeş? Gün sayıyoruz işte. Niye getirmedin lan Yasin'i?
Abi bakmadım delik kalmadı. Kayseri'ye gitmiş hırbo.
Kaçırdık mı lan elimizden?
Yok be oğlum. Kaz hala uyuyor. Bir şeyden haberi yok. Bugün dönüyormuş. Gelsin yakasına yapıştığım gibi getireceğim sana. Müşteri ol.
Adil, gerekirse otogarda yat kalk kardeşim, tamam mı? Ama o iti bana getir.
Merak etme. Bana güven. Bak ben asıl niye geldim buraya. Senin Havva'ya gönderdiğin mektup vardı ya.
Ha?
Ben onu daha geçen gün verdim ona.
Geçen gün verdim. Vermeseydin Adil, ben nasıl olsa çıkınca kendim götürürdüm kardeşim.
Ya hemen celallenme. Bir lafın sonunu dinle. Senin hatun Hancıoğlu konağından ayrılmış. Evine dönmüş.
Vay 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 vay. Hoş geldin Yasin. Bak, sayende neredeyim? Bu mu lan senin insanlığın? Onca ekmeğimizi yedin. Sana arka çıktık. Bana bunu nasıl yaptın lan?
Abi kusura bakma. Ben vallahi billahi senin yanacağını bilemedim. Benim suçum yok ki. Ben de emir kuluyum.
Kimin suçu var? Konuşsana oğlum.
Israr etme abi, söyleyemem.
Öyle mi? Tamam o zaman. Senin de arkanı kollaman gerekecek. Karım var. Çocuklarım var. Benim de ellerim uzun. Buradan da yeterim alimallah.
Hı?
Abi yapma gözünü seveyim.
Öt o zaman oğlum. Sana bunu kim yaptırdı?